Merhaba. Tupperware porsiyonlama kaşığı. üç farklı boy alternatifi ile işinizi kolaylaştırır. Elmalı harcımızdan biraz alıyoruz. Size takılışını da göstermek istiyorum. İçindeki dönen ağız kısmını aşağıdaki vidadan en sağa getiriyoruz ve yukarıdan aşağıya düz bir şekilde takıyoruz. Çıkartmak istediğimizde arkasındaki düğmeye bir kere basıp yukarıya doğru çekmemiz yeterli oluyor. Tupperware porsiyonlama kaşığımızın üç boyuyla da birer tane elma topu yaptık. Şimdi gelelim temizlik kısmına. Temizlerken de iç aparatını çıkarabiliyoruz. Ortaya getirerek dişlisini yukarıya doğru kaldırarak yerinden çıkarıyoruz. Gene aynı yıkama işlemimiz bittikten sonra çıkıntı yerini yuvaya oturtup